Merhaba arkadaşlar. Tekrar sizlerle birlikteyim. Size daha önceden söz vermiş olduğum e, basket tahmin, daha doğrusu basket analizi Excel dosyalarını paylaşacağım sizinle bu kısımda. E, dosyamızı hemen incelemeye başlayalım isterseniz. Zaten verileri her zamanki gibi Flashscore'dan alacağız. Excel dosyamızı açtığımızda şu buton bizim için çok büyük önem arz ediyor arkadaşlar. Aynı şekilde Flashscore'da nasıl kopyalıyorsak verileri aynı şekilde kopyalayacağız son beş maçlarına göre takımların. Buradaki buton çok önemli arkadaşlar. Onu özellikle üstüne basa basa söylüyorum. Ee, bunun elle kopyala yapıştır. Bunda işe yaramıyor arkadaşlar. Şu tablonun şu kısmı bölüm, bölünmüş olduğu için maalesef e, işe yaramıyor. Şu Excel dosyasını kaydetmeden bir yeniden açalım. Bir hata oluşmuş sanırım. Evet, şu anda düzgün. Ama örnek bir maç seçelim. Rastgele bir maç seçeceğim arkadaşlar. Hiç şey yapmayacağım. Mesela Phoenix Saga maçı. Excel'de onu seçelim acaba? Evet, o seçilmiş. Pardon, başka bir maç seçelim. Evet, Alba Berlin maçını seçelim. Arkadaşlar şuradaki last kısmından başlayarak kopyalıyoruz. Şuradaki butonu kullanarak yapıştırıyoruz. Zaten bazı veriler var, değiştirmek istiyor musun diyecek. Evet diyeceğiz biz de zaten. Şimdi şöyle hesaplamaları var. Toplamda yüz elli yedi buçuk sayı falan olacağını düşünüyor ve ikinci takımın kazanacağını tahmin ediyor program. E, fakat şu kısım, yani maç sonucu kısmı doğru bir sonuç vermeyebilir arkadaşlar. Genellikle zaten basketbolda hepimiz iddaa yaparken genellikle alt ve üst sayılara yapıyoruz. Bence en mantıklısı zaten alt ve üst sayılara e, basket oynamak. E, bakalım maç kaç kaç bitmişti? yüz elli yedi buçuk alta ulaştık mı ulaşmadık mı? Hemen görelim.
Hatta üst olmuş maç. yüz elli yedi buçuğu da geçmiş arkadaşlar. Hani her zaman doğru tahmin ediyor diye bir şey yok. Bunlar sadece istatistikten ibarettir. Ve son beş maçtan göre arkadaşlar e, ibaret olduğundan dolayı doğru sonuçlar olmayabilir. Fakat doğru olduğu zamanlar da var. Örneğin Phoenix Hagen Göttingen maçları var. E, bu maçlarda mesela doğru bir sonuç çıkarmaktadır. Kopyalayalım yerleri. Ve tekrar yapıştıralım. yüz altmış altı buçuk, yüz altmış altı sayı diyelim bir sonucumuz var. Gerçekten de zaten yüz altmış dört sayıyla bitmiş. Zaten yüz altmış altı buçuk alt oynadığımızda da istediğimiz sonucu elde etmiş oluruz. Hatta bet üç yüz altmış beş oranlarına falan bakalım. yüz altmış altı buçuk alt için mesela varsayıyorum. Unibet şey açmış, buna bahis açmış. Bet üç yüz altmış beş açmamış. Bet üç yüz altmış beş gibi siteler yüz yetmiş üç buçuk altı ve üstü için açmış ama ee, oranları hemen kapatmışlar. Demek ki oranlarda büyük bir değişiklik olmuş. Ya da takımlarda bir değişiklik olmuş. Yani maçın şikeli olacağını buradan anlayabiliriz aslında. Ee, yüz yetmiş üç buçuk altıda üstte de bir doksan oran veriyormuş. Gerçekten de çok iyi bir oran. Hani oynayan, bu oranlar açıldığı zaman oynayan arkadaşlar gerçekten e, iyi kazanmışlardır diye tahmin ediyorum. Bu Excel'imiz bu kadar arkadaşlar. Diğer bir iddaa Excel dosyası ile gö-, görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese tekrardan bol şanslar diliyorum.